Selamünaleyküm arkadaşlar. Meşhur Ünsal Usta olarak sorularınıza cevap veriyorum. Diyorsunuz ki Tofaş yaparken bu kadar güzel olması ve bu kadar e, birebir orijinal çıkmasında nasıl bir şey kullanıyorsunuz ki böyle oluyor? Şimdi bunlardan birkaç tanesini sizlere açıklıyorum. Okunmuş suyumuzu aracımıza yarım bardak olarak tamamen doldurmuyorsunuz. Çevirip bir sağ fara bir sol fara değdirip ya hak deyip araca döküyor. Bu nedir? Trafikte polise yakalanmamak için, kazalarda, kırmızı ışıkta yan yan giderken ceza yememe, yememek için koyduğumuz bir okunmuş su var. Ondan sonra arkadaşlar aracın sağ koltuğunda bulunan şahıslara resmi hizmet olarak vermemiz gereken gördüğünüz gibi gazozumuzu bulunduruyoruz. Bunu da araca monte ediyoruz. Bunu verdiğimiz kişi biliyorsunuz malum. Bundan bir tane katıyorsunuz. Çok nazlanırsa, zorlanırsa iki tane de katabilirsiniz. Bunlarla birlikte ateşli aracı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aracı bu şekilde kontrol altına alıyoruz. Bunları kullandıktan sonra Tofaş kendi elementlerini tamamlıyor. Su, ateş, gazoz. Eksik bir şey var mıydı? Eksik bir şey var mı acaba?